El Aksa Camii, Mescid-i Aksa sınırları içerisinde gelen her medeniyet tarafından korunan, gözetilen bir cami oluyor. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın önemi Müslümanlar için çok büyük.
Allah'ım, Hz. Nuh Aleyhisselam'ın diliyle yalvarıyoruz. Enni mağlubun fentasir. Yenildik ya Rabbi, sen yardım et ya Rabbi. Mescid-i Aksa'ya özgürlük nasip eyle ya Rabbi. Biz kısık sesleriz. Bu minareleri sen ezansız bırakma ya Rabbi. Müslümanlıkla yoğrulan bu yurdu Müslümansız bırakma ya Rabbi.
Mescid-i Aksa 144 dönümlük bir alana sahip. İçinde El Aksa Camii, Kubbetü Sahra, ufak mescitler, halvethaneler, su kuyuları, kubbeler, medreseler bulun. Nice peygamberlerin ayak izlerinin bulunduğu bir bölge Mescid-i Aksa. Nice kutsalı içerisinde barındıran bir mekan burası. Hazreti Peygamber Efendimiz bir gece Mekke'den Kudüs'e gelmişti. Nasıl gelmişti? Burak denilen bir binek aracılığıyla, vasıtasıyla buraya ulaşmıştı. Ve işte Peygamber Efendimizin İsra deniliyor o yolculuğa. Hemen Kudüs'e gelir gelmez bineğini bağladığı nokta burası. Acaba detayları sizden öğrenebilir miyiz Burak Bey? Sizin de isminiz Burak. Burası da Burak Mescidi.
Evet, burası benim için biraz daha önemli. Hem benim ismimi taşıyan.
Evet.
Peygamber Efendimiz aynen de sizin bahsettiğiniz gibi Mekke'den Burak üzerinde dünyada hiçbir canlıya benzemeyen bir binek hayvanı üzerinde buraya geldiği ilk nokta.
Evet.
Mekke'den buraya geliyor, Burak'la buraya iniyorlar. Bir gecede buraya seyahat ediyor. Bakın çok uzak bir mesafede.
Evet. O yüzden
Mekke'den Burak'la beraber geliyor. Burak'ı buraya bağlıyor ve bundan sonra Kubbetü Sahra'ya doğru yürüyüş yolculuğu başlıyor.
evet. Ben bir de şunu sormak istiyorum. Peygamber Efendimiz bir gecede buraya geliyor, buraları görüyor, buradan göğe yükseliyor. Hepsi zaten o mekanları da göreceğiz. Peki Mekke'ye geri döndüğü zaman Mekkeli müşrikler ne soruyorlar Peygamber Efendimiz'e?
Evet. Müşrikler ilk başta inanmıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle dalga geçiyorlar. Anlat bakalım diyorlar. Orada ne gördün?
Hı hı.
Peygamber Efendimiz buraya geldiğinde dışarıda az önce bahsettiğimiz sütunların hepsini şu kadar pencere gördüm, şu kadar bir sütunları gördüm diye kendini anlatıyorlar ve müşriklerin hepsi hayrete düşüyorlar. Birçoğu ondan sonra Peygamber Efendimiz'e iman ediyorlar ve Müslüman oluyorlar ve sonrasında herkes inanıyor ki Peygamber Efendimiz gerçekten Burak'la beraber buraya gelmiş.
Yeniden iman ediyor. Evet. Şimdi Burak Mescidindeyiz. Burak Duvarı da burada.
Evet, hemen aslında bu alanın dışarısında da Burak Duvarı ya da Batı Duvarı diye adlandırılan Yahudilerin ağlama duvarı diye yine söylenilen duvarın çok yakınındayız.
Hı hı.
Burak Mescidi günün belli bir saatine kadar açık. Açık olduğu zamanlarda da Müslümanlar kesinlikle burayı görmeden ayrılmıyorlar.